Değerli arkadaşlar, 14. dersimizle tekrar sizlerle beraberiz. Konu başlıklarımız yükleme kuralları, sürücü ve yolcuların koruyucu tertibatları ve yayalar ile ilgili kurallar. Bu dersimizde bu konularımızı işleyeceğiz. İlk konu başlığımız yükleme kuralları. Evet, özellikle büyük araçların yüklenmesinde kurallara son derece riayet edilmesi gerekiyor. Resimde de görmüş olduğunuz gibi aracın ön tarafından bir ileriye doğru sarkma olacaksa bu en fazla 1 metre olmalı ve arkasında ise yine bu aracın dışındaki sarkma en fazla 2 metre olmalıdır. Ama kesinlikle aracın solundan veya sağından yanlara doğru bir fazlalık olmaması gerekiyor. Yükleme yaparken yükün karayoluna temas etmemesine dikkat etmek gerekiyor ve düşecek, dökülecek, saçılacak veya sıvı bir yük ise bu kesinlikle karayoluna akmayacak şekilde olmasına dikkat etmek gerekiyor. Gürültü çıkartacak bir yükleme şekli kesinlikle olmamalıdır. Aracın dengesini bozabilecek veya sivri çıkıntılarla diğer araçlara veya yayalara zarar vermemesine dikkat etmek de gerekiyor arkadaşlar. Bakın her iki resimde de son derece yanlış bir yükleme şeklini görebiliyoruz. Görüşe engel olacak, aracın sürme güvenliğini bozacak, burası önemli. Plakalarını, ayrım işaretlerini, fren ve dönüş ışıklarıyla yansıtıcıları örtecek şekilde yükleme yapmak kesinlikle yasaktır. Çamurluk, basamak, kasa kenarı, sürücü mahallinin veya araç üstü bagaj merdiveni gibi dış kısımlarda ve yük üzerinde yolcu taşınması yasaktır. Evet, yük taşıma amacıyla imal edilmiş araçlarda resimde görmüş olduğunuz araç gibi gerekli hallerde uygun oturma yerlerinin yapılmış, mutlaka yapılmış olması gerekiyor. Kasa kenarlarının kapalı veya üzeri örtülü olması şartıyla taşıma sınırının her tonu için 2 yolcu taşınmasına izin veriliyor bu tip araçlarda.
Sadece kısa mesafelerde ve işçi taşımak amacıyla üstü açık kasalı yük taşımacılığında kullanılan araçlarda belli şartlarla yolcu taşınabilir. Kasa yüksekliği en az 90 santimetre olması gerekiyor ve yolcuların tutunabilecekleri bir korkuluğun da mutlaka olması şartıyla her ton için ayakta 2 yolcu taşınabilir. Bu yolcular da kesinlikle işçi olmaları şartıyla. Tarım ürünlerinin toplanması ve yüklenmesi veya boşaltılması amacıyla lastik tekerlekli traktörlerin römork veya yarı römorklarında oturmaları şartıyla ama taşıma sınırının her tonu için en çok 3 kişi taşınabilir. Ancak yük üzerinde kesinlikle insan taşınmaz. Bu zaten diğer araçlar için de, tüm araçlar için de geçerli. Evet, kış lastikleri ne zaman takılmalı? Ticari amaçla yük veya yolcu taşımacılığında kullanılan tüm araçlarda 1 Aralık ve 1 Nisan tarihleri arasında kış lastiği takmak zorunludur. Hususi araçlarda böyle bir zorunluluk yok ancak güvenlik amaçlı bu tarihler arasında da yine hususi araçlarda takılmasında son derece fayda vardır. Tabi kullandığımız kışlık lastiğin kalitesi ve diş derinliği de son derece önemli. Standartların dışında bir diş derinliğine ulaşmış ise, daha doğrusu azalmış ise bu diş derinliği, kesinlikle bu kışlık lastiği çıkartıp yenisiyle değiştirmek gerekiyor. Evet, öğrenci ve personel taşıyan servis araçlarının da uyması gereken belli kurallar var arkadaşlar. Şimdi bu kurallar nelermiş, bunlara bakacağız. Araçların arkasında görmüş olduğunuz gibi bir standartlara uygun okul taşıtı yazısının mutlaka olması gerekiyor. Ve yine şurada görmüş olduğunuz gibi ışıklı dur levhasının da olması zorunlu. Okul taşıtı sürücüleri öğrenci indirme, bindirme işlemini yaptıkları sırada aracın arkasındaki dur işaretinin ışığını yakmak zorunda. Diğer araç sürücüleri ise bu ışığın yandığını gördüklerinde mutlaka durmak zorundadırlar. Dur ışığı kesinlikle ayak frenine bağlı olmamalıdır. Taşıt iç düzeni sağlayacak ve öğrencilere yardımcı olacak bir rehber öğretmen bulundurmalıdır. Öğrencilerin kolayca yetişebileceği camlar ve pencereler sabit olmalıdır. Yani kapalı olmalıdır bu pencerelerin.
LPG'li araçlarla ilgili bilmemiz gereken birkaç husus var yine. LPG kullanan araçlar LPG tankının kontrollerini periyodik olarak ilgili firmalara yaptırmalıdırlar. Ayrıca LPG kullanan araçların kapalı otopark alanlarına girmeleri yasaktır. Şimdiki konu başlığımız sürücü ve yolcuların koruyucu tertibatları. Otomobil, arazi taşıtı, kamyonet, kamyon, çekici, minibüs ve otobüslerin bütün koltuklarında emniyet kemerinin bulundurulması ve kullanılması zorunludur. Bunu biliyoruz zaten. Yalnız ayakta yolcu taşıyan minibüs ve otobüslerde bu zorunluluk yoktur. Söz konusu bu araçların ön koltuklarında 10 yaşından küçük çocukların taşınması kesinlikle yasaktır. Çocuk bağlama sistemi bulunmayan araçlarda 3 yaşın altında çocukların taşınması yasaktır ve çocukların ticari taksilerde çocuk bağlama sistemleri bulunmuyorsa yine arka koltuklarda seyahat etmeleri zorunludur. Evet, motosiklet ve motorlu bisiklet sürücülerinin de koruma başlığı ve koruma gözlüğü mutlaka takmaları gerekiyor. Ayrıca yolcuların ise koruma başlığı kullanmaları zorunludur. Evet, motosikletlerin yaya yollarında sürülmesi kesinlikle yasaktır. Resimde gördüğünüz gibi motosikletli sürücü yaya yolundan ilerliyor ve şu yayaların geçişine engel oluyor. Böyle bir kullanış şekli kesinlikle yasaktır. Yine bir bisiklet yolu olduğu halde bisiklet ve motorlu bisikletler taşıt yollarında araçlarını kesinlikle süremezler. Karayolunun bir şeridinde ikiden fazla bisikletlinin yan yana gitmesi yasaktır. Arkasında yeterli oturma yeri olmadıkça başka kişilerin de yine bindirilmesi yasaktır. Elde bagaj, paket ve benzeri şeylerin taşınması, başka araçlara tutunması, yaslanması veya bağlanması yine bisikletler için kesinlikle yasaktır. Bisiklet sürücülerinin kavşaklarda dönüş yapmadan önce tek elle dönüş işareti vermeleri gerekir. Bunun dışında bisiklet, motorlu bisiklet ve motosiklet sürücülerinin devamlı olarak iki elle araçlarını kullanmaları zorunludur. Resimde görmüş olduğunuz gibi akrobatik hareketler kesinlikle yasaktır motosiklet ve bisiklet sürücüleri için.
Ve bu dersimizin son konu başlığı yayalar ile ilgili kurallar. Taşıt yolunun karşı tarafına geçmek isteyen yayalar, yaya ve okul geçitlerinden veya kavşaklardan geçmek zorundadırlar. 100 metre yakınında bu gibi yerler yoksa gelen taşıtların uzaklık ve hızını kontrol ederek dikkatli bir şekilde karşıya geçmeleri gerekiyor. Burada 100 metre kuralı var arkadaşlar. Bakın resimde de görmüş olduğumuz gibi şurada bir üst geçit ve üst geçitten değil de şu bölgeden karşıya geçmekte olan bir yayayı görüyoruz. Bu kesinlikle yasaktır. Eğer burada olabilecek bir problemde kesinlikle sorumlu yaya olacaktır. Yayalar karşıya geçişlerini yapmak üzere taşıt yoluna girmeden önce mutlaka önce sol, sonra sağ ve tekrar sola bakarak karşıya geçişlerini tamamlamalıdırlar. Ayrıca yaya ve okul geçitlerinden geçerken eğer yoğun bir geçiş varsa bu noktada geçidin sağ bölümünden yürümek zorundadırlar. Böylece oradaki karışıklığı önlemiş olacaklardır. Evet, yayaların uyması gereken kurallarla devam ediyoruz. Yayalar yaya yolu, banket veya alan varsa buralardan yürümek zorundadırlar. Ayrıca burası önemli arkadaşlar. Her iki tarafında banket bulunan veya bulunmayan yollarda yayalar kendi gidiş yönlerine göre sol banketten veya sol kenardan yürümek zorundadırlar. Böylece karşıdan gelen aracı daha rahat görebilecekleri için bu kurala uymakta son derece fayda vardır. Evet, son olarak beyaz baston taşıyan yayalar. Gerçi bu tür yayaları günümüzde çok az görürüz ancak yine de bilmemizde fayda var. Kolunda 3 siyah yuvarlaklı sarı bandı bulunan yayalar veya bir köpek yardımıyla yürüyen engelli kişilere taşıt yolu üzerinde bulunmaları halinde bütün sürücülerin yavaşlamaları gerektiğinde ise durarak yardımcı olmaları zorunludur. Evet, dersimizin sonuna geldik. Diğer derslerimizde tekrar sizlerle beraber olmak dileğiyle.